Herkese merhabalar. Pygame serimizin 5. videosundayız. Bu videoda 4. videomuzda anlattıklarımıza ilave olarak alt sınıf tanımlama ve bu alt sınıfı kullanmaktan bahsedeceğiz. Geçtiğimiz ders hatırlarsanız şurada player diye bir nesne tanımlamıştık, bir sınıf tanımlamıştık ve bu sınıfın özelliklerini girmiştik. Birkaç fonksiyon girmiştik. Şurayı silelim, burayı önceden yazmışız. Evet. Bu dersimizde alt sınıf olarak bir player nesnesine mermi isimli bir sınıf tanımlayacağız. Bu mermiyle oyuncunun ateş etmesini sağlamaya çalışacağız. Şimdi başlayalım. Alt sınıf nasıl tanımlanır? Burada şunu söylemek istiyorum. Hani daha önce döngüleri anlatırken bahsetmiştik. For'un içerisinde for tanımlayabiliyorduk. While'ın içerisinde while tanımlayabiliyorduk. Aynı şekilde sınıf içerisinde de sınıf tanımlayabiliriz. Biz istiyoruz ki player nesnesinin bir alt sınıfı olsun. Hemen fark eden bir şey yok. Aynı player'ı tanımlar gibi tanımlayacağız ama player'ın içerisinde geçerli olacak bu sınıf. Ve eğer biz bu sınıfa dışarıdan erişmek istiyorsak tanımladığımız oyuncu nesnesinin sonuna nokta koyduktan sonra erişim sağlayabileceğiz. Şimdi bunun için bir mermi adında bir değişken tanımlıyorum. Bir sınıf tanımlıyorum. Değişken diyorum habire. Sınıf tanımlıyorum. Bu mermi sınıfını ateş etmekte biz kullanacağız. Tabi bu mermi sınıfının doğal olarak ne özelliği olacak? Bir init özelliği olacak. Init fonksiyonu özelliği olacak. Ve init fonksiyonuna parametre olarak ne alsın? X'i ve Y'si alsın. Hatta X ve Y almasına gerek yok. Buna parametre vermeye gerek yok. Oyuncunun özelliklerini alsın. Değil mi? Oyuncunun özelliklerini alsın. Bunun için parent nesnenin özelliklerine erişmemiz gerekiyor. Burada player nesnesinin özelliklerine erişmek için init fonksiyonuna ben parametre olarak parent yazıyorum. Parent yazmak zorunda değilsiniz. Buraya değişken ismi yazıyoruz yani sadece. Hani bu bir komut değil, değişken ismi. Buraya baba da diyebilirsiniz. Ya da oyuncu da diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin. Sonrasında bunun x özelliğini oyuncu nokta x'e eşitliyorum. Biz ona yine parent diyelim. Oyuncu dersek yukarıdaki az önceki koddaki oyuncuyla karışacak. Daha doğrusu kodun ilerleyen bölümlerindeki oyuncuyla karışacak. Ardından Self nokta y eşittir parent nokta y diyorum. Oyuncunun x ve y'sini başlangıç konumu olarak ayarlamış bulunmaktayız mermi için. Ardından bu merminin bir hareket etme fonksiyonu olacak. Yatayda mı düşeyde mi hareket edeceğinizi biz karar vereceğiz. İlerle diyelim bu fonksiyonun adına da. İlerle fonksiyonu self nokta x eşittir, pardon, artı eşittir 10, onar onar artsın, hatta beşer beşer artsın. Yatayda hareket etmesini istemiş olduk. Ardından mermiyi çiz fonksiyonunu tanımlayalım. Mermimiz bir daire olsun. Circle dedikten sonra circle'ımızın parametrelerine bakalım. Surface olarak bizden bir şey istiyor. Yani çizilecek alan olarak ekran istiyor. Buraya ekranı verelim. Parametre olarak ekranı alsın. Ardından rengini istiyor. Rengi beyaz olsun. Pozisyonunu istiyor. Pozisyonu self nokta x virgül self nokta y olacak. Ardından genişliğini istiyor. Genişliği de 5 olsun. Yarıçapı daha doğrusu. Genişliği diyorum. Yarıçapı 5 olsun. Şimdi mermiyi çizdirdikten sonra bu şekilde. Şimdi gelelim. Şurada oyuncumuzun içerisine gelelim. Artık o mermiyi tanımladık. Oyuncunun içerisinde ateş et diye bir fonksiyon tanımlıyorum. Ateş et fonksiyonunu tanımladık. Burada bize bir tane mermi tanımlayacak. Şurada init fonksiyonunda da bir değişiklik yapmamız gerekecek. Şurada yapalım hatta o değişikliği. Mermi eşittir 0 diyelim. Başlangıç değeri 0 olsun. Ateş et fonksiyonu çağrılınca mermi eşittir self nokta mermi diyeceğiz. Ardından özellik olarak parent olarak yine kendimizi atayacağız. Self'i atayacağız. Bu merminin oluşmasını sağlayacak. Mermi oluştuktan sonra zaten yapacağı işlem belli. Onu da buraya yazalım hatta. Sonrasında buraya yazmayalım pardon. Oyuncuyu çiz komutuna ise şu anda yapacağımız işlem mermiyi çizecektir. Bir deneyelim.
Pardon, yanlış siteye açıldı. Şuradan main'e gelelim. Chapter açalım. Evet, şu anda ateş et fonksiyonunu bir komuta düğmeye bağlarsak, evet, şu anda bağlamışız zaten. Space tuşuna basıldığında ateş et fonksiyonunun çağrılmasını ayarladık. Daha önceden bu ayarlamayı yapmışız. Space tuşuna basıldığında ateş et fonksiyonu çağrılacak. Bir deneyelim. Evet. Çağrılıyor ama bir şey olmuyor. Neden? Çünkü şu anda mermiyi çizmiyor. Mermiyi çizmesi için oyuncuyu çiz fonksiyonunu oyuncuyu güncelle olarak değiştiriyorum. Sadece oyuncuyu çizmeyecek artık bu fonksiyon. Mermiyi de çizecek. Oyuncuyu güncelle yapalım. Ardından oyuncuyu güncelle fonksiyonunun içerisine eklemeler yapacağız. Eğer diyeceğiz if, biliyorsunuz başlangıçta mermi diye bir değişken atamıştık. Self nokta mermi, burada iki tane aynı değişken ismi kullanmışız. Bu olmaz. Mermi 0 diyelim buna. Ya da mermiler diyelim. Mermiler eşittir 0 diyelim. Ardından şuraya da mermi değil mermiler diyelim. Burayı birazdan biraz daha değiştireceğiz. Birazdan biraz daha da farklılaştıracağız. Self nokta mermiler eşit değildir 0 ise self pygame, pardon, self nokta mermiler nokta draw mermilerin fonksiyonuna bir bakalım. Mermiyi çiz. Mermiyi çizi burada yapalım. Ardından bu işlem bu kadar. Şu anda ateş etmesi gerekiyor. Deneyelim. Evet, çok pardon. Şurada self ifadesini unutmuşuz. Self ifadesini buraya yazıyoruz. Ardından şimdi bakacak olursak şuraya da ekran parametresi vermeyi unutmuşuz. Bakın şuradaki ekran parametresini buraya da vermemiz gerekiyor. Evet, şimdi deneyelim. Bakın şu anda mermiyi sol üst köşeye çizdi. Sol üst köşeye çizdi fakat şu anda mermi ilerlemiyor. Merminin ilerlemesi için de şu if'in içerisine hemen şuraya ya da oraya fark etmez. Self nokta mermi nokta mermiler nokta ilerle diyoruz ve bunu çalıştırıyoruz. Deneyelim.
Evet, bakın şu anda mermiyi atıyor. Ateş ediyor. Ateş ettiğini görebiliyoruz herhalde. Yalnız bir sıkıntımız var. Dikkatinizi çekmiştir. Ben her space tuşuna bastığımda mermi başa dönüyor. Bunun başa dönmesini nasıl engelleriz? Mermileri bir dizi içerisinde tanımlamamız mümkün mü? Tabii ki de mümkün. Bir liste içerisinde tanımlayalım. Köşeli parantezler verelim mermilere ve ardından şuraya mermiler eşittir self nokta mermi demeyelim de mermiler nokta append self nokta mermi diyelim. Artık mermiler adında bir listemiz var ve her boşluk tuşuna bastığımızda mermiler listesine bir mermi daha ekleyecek. Tabii şurayı da değiştirmemiz gerekiyor. For mermi in self nokta mermiler diyeceğiz. Şimdi birden fazla ateş edebildiğimizde görmemiz gerekiyor. Evet, şu anda hareket ettik. Evet, şu anda hata verdi. Ha evet, şurası mermiyi çiz ekrana almış, tamam. Nerede hata veriyor? Ha, şuradaki self'leri kaldırmamız gerekiyor. Artık o self'lere gerek yok. Çünkü mermi değişkenimiz burada tanımlı. Bu self'leri kaldırdığımız zaman şu üstteki mermi devreye girecek. Eğer self nokta mermi yazarsak o zaman bu mermi devreye giriyor. O da hata vermesine yol açıyor. Şimdi deneyelim. Evet. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Tabi buraya bekleme komutları falan ekleyerek tek tek ateş etmesini sağlayabiliriz. Şu anda bayağı güzel ateş ediyor. Ama aralıksız ateş ediyor. Bunu engelli olmak için bekleme komutlarıyla uygulamamızı süsleyebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki haftalarda görüşünceye dek hoşça kalın.